Herkese kocaman bir merhaba. Ya Allah'ım, gerçekten uzun zamandır bekliyorduk tatil yapmayı. Biliyorsunuz bu sene yaz gelmek bilmedi. Ama artık bizim için tatil sezonu başladı. İnanılmaz güzel bir yer keşfettik. Burayı Fethiye'ye gelen çok kişi var ama Fethiye'de bir ada burası. Ve genelde sorduğumuz hiç kimse bilmiyor. Burayı kesinlikle size anlatıp göstermem gerekiyor. Burayı keşfedin arkadaşlar. Bu ada şahane, adadaki evler özellikle mimari olarak ve konum olarak muhteşemler. Denize sıfır, çok keyifli evler var burada. Biz de Şövalye Adası'ndayız. Evet, Fethiye'de Şövalye Adası'nda. Fethiye'ye çok yakın bir mesafede biz Çalış plajından geçtik hemen. 5 dakikada falan, çok yakın yani, neredeyse hatta ilk gördüğümüzde yüzebiliriz herhalde falan demiştik. O yüzden ulaşım çok rahat. Tekneyle 5-6 dakika içinde geçebileceğiniz bu adada bir adet şahane manzaralı bir restoran var. Onun dışında Migros'tan biz alışveriş yaptık. Hemen kıyıda karşıda geçtiğiniz gibi alışverişinizi yapabileceğiniz, gezebileceğiniz, dolaşabileceğiniz bir sürü yer var. Biz Anıl'la dedik ki ben çok yoğun çalıştığım için uzun zamandır böyle sessiz, sakin, adada bir yer olsun, adayı bulalım, bir yer seçelim ve insan olmasın neredeyse dedik. Ve gerçekten tam olarak öyle bir yerdeyiz. Sadece biz varız. Sabah denize girdik ve ikimiz baş başaydık. İnanılmaz keyifli. Ön tarafında taşlık bir deniz var. Arka tarafında benim daha çok sevdiğim kumluk bir deniz var. Villa sepetinden bulduk bu evi biz. Ve size şöyle söyleyeyim. Buraya linkini bırakıyorum. Gerçekten lütfen tatilde, evde, villada konaklamak isteyenler kesinlikle baksın. Yani milyonlarca evleri var. Sadece Fethiye'de değil, Kaş'ta, Antalya'da, aklınıza gelebilecek her tatil yerinde, farklı bölgelerde bir sürü çeşit evleri var. Ve bence piyasa fiyatlarına göre çok daha uygun fiyatlı ve bizi karşıladılar kendileri. <laughs> Çok tatlılar, çok ilgililer. Aradılar burada da, sordular memnun musunuz diye. Sadece bize özel değil tabii ki bu. Gerçekten kocaman bir ekipleri var ve inanılmaz ilgililer. Biz tatilimizin ilk günlerinde şimdiden çok memnun kaldık. Evimiz de şahane. Size birazdan ev turu yaptıracağım ve her şeyi sırayla gösterip anlatacağım. Hazırsanız ev turumuz başlıyor.
Geldim. Hoş geldiniz. İşte karşınızda tatil evimiz. Buyurunuz girin. Öncelikle hemen çiçeklerimi göstermek isterim. Gerçekten Villa Sepeti çalışanları o kadar tatlılar ki bizi şahane karşıladılar. Bir tane de çok güzel bir sürpriz paketi yapmışlar. Onu şimdi göstereceğim size. Çiçeklerimin şahaneliğine bakın. Şöyle güzel bir şarap koymuşlar. Bir sürü güzel sürpriz şeyler var. Evet, öncelikle kapıdan girdiğimiz gibi bizi salonumuz karşılıyor. Burada güzel, keyifli bir salonumuz var. Aynı zamanda Amerikan mutfak var salonun içinde. Büyük bir sürü salata tabakları, tencereler falan. Evde her şey mevcut yani. Biz bulaşık makinesinden fırına her şeyi tam teşekküllü bir şekilde kullandık. Öncelikle evin en sevdiğim şeyi gerçekten tam denizi, yani kocaman bir deniz manzarasıyla karşılaşıyorsunuz ve camların hepsi benim en sevdiğim şekilde uzun ve çok geniş. O yüzden böyle panoramik bir şekilde komple denizi görebiliyorsunuz. Hemen gösterelim isterim. İnanılmaz güzel bir manzara var. Evin her katında bu arada bol bol balkon bulunuyor. O yüzden her yerde oturabiliyorsunuz, her köşeyi görebiliyorsunuz. Bir sürü birbirinden farklı köşesi var. Ben bu evin bütün köşelerini farklı farklı kullandım ve inanılmaz güzel. Bir tanesinde kahvaltı ediyoruz, bir tanesinde akşam yemeği. Çok keyifli oluyor. Şuradan hemen açılan bir kapımız var. Ve yani gerçekten kitap oku, keyfini yap. Böyle bir kapı olabilir mi? Rüzgar esiyor, güneş vuruyor. Şöyle burada güzel bir veranda mı deniliyor buna? Güzel bir yer var. <laughs> Bahçenin köşesi. Şöyle hemen bir gelelim. Bakınız burada inanılmaz güzel bir Ön bahçesi var. Şuradan kapıyı açmıştık. Bahçenin güzelliğine bakın. Şurası hemen deniz. Ve burada kimse yok yani. Biz kendimiz kendi denizimiz gibi kullanıyoruz. Şuradan hemen bir dakika bile yürümüyorsunuz. Hemen şurası deniz. Böyle açıkta mangal yapabileceğiniz çok güzel, keyifli, kocaman çiçeklerle bezenmiş bir bahçemiz var. Şurada bakın mangallar falan var. Şimdi şuraya geliyoruz. Biz burada güneşlenmeyi çok sevdik. Çünkü bayağı en fazla güneş alan yer burası. Bir de açıklık, çok geniş, ferah bir hava veriyor. Şöyle kocaman bambaşka bir bahçesi daha var. Şuradan manzaraya gelin bakın. Burası ön taraf, bizim kendi denizimiz, sahilimiz. Şurada hemen evimizin alt bahçesi, havuzlu kısmı var. Her yer birbirine bağlanıyor bu arada. O yüzden çok rahat bir yürüme mesafesi oluyor. Evin her yerinden her yerine kısaca ulaşabiliyorsunuz. Biz kahvaltıyı bu köşe için ayırdık genelde. Çok seviyoruz bu köşeyi. Çok keyifli bir, hem ön taraf biraz esiyor bazen. Burası gerçekten en az esen, böyle daha keyifli olan bölge, biz seçtik burayı kahvaltı için. Hem manzaralı hem bu tarafı da görüyor. Evin her yerine hakim bu köşe. Evet, buradan tepeden baktığımızda çok keyifli. Evet, evin ilk balkonuna şöyle bakalım, çok geniş. İstediğiniz kadar bağırın. Kimse duymuyor arkadaşlar. Evet, şimdi alt kata mı inelim, üst kata mı? Üst. Hadi üste gidiyoruz. Merak edenler için bu ev 6 kişilik. Çok kocaman olduğu için biz çok şaşırmıştık. 8-10 kişilik sığabilir insanlar diye. Ama yatak sayısı olarak hesaplanıyormuş. O yüzden 6 kişi bu evde çok rahat bir şekilde kalabiliyor. Kaç katlı? 1, 2, 3. 3 katlı mı? 3 katlı.
3 katlı, 3, 4 değil, 3.
Dört katlı.
4 katlı, 4 katlı. Evet, evimiz 4 katlı. Bu şu an bizim kaldığımız, çünkü çok güzel bir manzarası var. Gerçi üst katta da var ama yatak odamız.
Biz her yerde kalıyoruz bu arada.
Evet ama burayı bir ayrı tuttuk gibi. Burada çift kişilik bir yatak var. Yatak bu arada gerçekten rahat. Biz böyle çok yatak ayırt ediyoruz ama burada rahat bir şekilde uyuduk. Keyifliydi. Şöyle şahane güzel bir sürü ışıklandırma yapmışlar ki benim çok önemsediğim bir şey. Beyaz ışık falan asla sevmem. Ve lambaderle olduğu için çok güzel bir ışık veriyor geceleri. Çok keyifli oturuluyor. Hatta şunların hepsini açacağım şimdi. Burada ayakkabılarımı dizdim gördüğünüz gibi. Görsel bir şölen yarattım adeta. Evin bu kısmı hemen yataktan kalkıp güzel bir kahveyle uyanana kadar vakit geçirebileceğiniz keyifli bir yer yapmışlar. İki kişilik böyle full deniz manzarası eşliğinde kahvenizi içip ayılmanız için. Şöyle bir tane sehpa var. Evin her yerinde masif parçalar var ve dekorasyonu gerçekten çok güzel yapılmış. Kim yaptıysa helal olsun. Çok kocaman bir balkonumuz var. Hatta gelin bir ilk önce balkona bakalım. Evet, tamam. Burada çok güzel bir balkonumuz var. Yine balkon bile masifle bütünleşmiş bir şekilde. Çok keyifli. Adanın arka kısmı burası. Evet, şu kısmı lütfen göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel. Bu arada bu taraftaki deniz çok daha sakin. Hiç dalga olmuyor. Burası biraz daha kayalık ve daha fazla dalga alıyor. Kocaman bir balkon. Gelin sabahtan akşama keyif yapın. Sadece denizle muhatapsınız. Düşünsenize. Şurada bu arada şunu da söyleyeyim. Diğer tatil videomuzda göstereceğiz size ama adada bir tane restoran var ve gayet güzel görünüyor. Et, balık ürünleri varmış. Hemen bizim evin 2-3 üstünde, yürüme mesafesinde zaten. Şuradan görebilir misiniz bilmiyorum ama hemen şu dağlık kısmın başında duruyor.
Bir restoran var. Restorana gidip yemek yiyebiliyorsunuz. Evde de zaten her şey var. Yemeklerinizi de yapabilirsiniz. Evde bu arada ütü de var. Gerçekten her şeyi tam donanımlı bir şekilde bırakmışlar. Ben kıyafetlerimi ütüledim. O yüzden bu açık şu an burada duruyor. Hemen sağ tarafta küçük bir balkonumuz var. Şöyle. Hemen bu bizim kahvaltı yaptığımız yerin üst katı. Bizim en sevdiğimiz şey nedir? Jacuzzi ve banyo. Banyo bence bir evdeki en önemli şeylerden bir tanesi. Keyif yeri çünkü. Bakınız kocaman, yani neredeyse 4 kişinin <laughs> sığabileceği bir jacuzzi'si var. Önünü de yine açık bir kocaman camla manzaraya bırakmışlar. Evde bu arada 1, 2, 3 tane banyo var. Evet aynen 3 tane banyonun da hepsi duşakabin yerleri kocaman ve banyosu da çok büyük. İstediğiniz gibi tercih edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi 3 tane lavabo var. Şurada 2 tane. Kocaman bütün eşyalarınızı dizebileceğiniz bir sürü dolap ve benzeri şeyler var. Bakınız ben buraya yani her şeyimi açtım. Tatillerde bunu çok seviyorum. Düzenli oluyor ve her parçayı önünüzde bulabiliyorsunuz. Makyaj malzemelerim, işte takılarım için bu kısmı kendime ayırdım. Ve burada hem de ayna var evde çok fazla sayıda. O yüzden güzel de bir ışık alıyor her yer cam olduğu için. Çok keyifli bir şekilde evin her yerinde kendinize bakıp makyaj yapabiliyorsunuz. Bu evin böyle bir avantajı var. Kendime de bakmadan edemedim. Burası diğer banyonun diğer kısmı. İşte biz de burayı daha çok ben makyaj için bu aynayı kullanıyorum bu arada. Çünkü sağ taraftan şu aynalı kısımdan inanılmaz güzel bir gün ışığı vuruyor. Ve yüzümü en net görebildiğim yer. Aynı zamanda böyle makyaj ışığı gibi de şuralara ampulleri koymuşlar, ledleri. Bol bol sepet var bu arada. Kirlilerinizi, işte eşyalarınızı, her şeyi koyabileceğiniz böyle inanılmaz güzel süsler var. Evde böyle güzel taşlar, dekoratif banyolarda çok keyifli şeyler var. Hatta burada tütsü de vardı, biz yaktık.
En alt katı göstereceğim. En alt katta bayağı masaj yeri yani ayrılmış bir masaj yeri var. Şurada hemen denizi görüyorsunuz. Sahil bu bizim girdiğimiz dümdüz. Sabahları daha da güzel bu arada. Evde bir sürü dolap var kocaman ve hepsi askılı falan. O yüzden çok rahat bir şekilde yerleştirebiliyorsunuz eşyalarınızı. Hani böyle bazen gittiğimiz yerlerde küçük dolaplar oluyor. Sığar mı sığmaz mı diye hiç düşünmeyin. Bu evler çok geniş yapılmış. Tam bir keyif ve tatil evi. Burada da bir sürü dolaplar var. Halılar malılar da çok güzel bu arada. Ve yine çok önemli bir şey. Ev aşırı temizdi girdiğimizde. Tertemiz bir eve girmiştik. Tatilde de bunu bulmak gerçekten önemli bir şey. Evet, şimdi üst kata doğru gideceğiz. Ay, şahane bir ışık buldum. <laughs> Tamam, hadi gidelim. Bu kısımda evin artık son katı. Yine iki tane balkonumuz var. İki kişilik, çift kişilik yani bir yatak var. Ve yine bir sürü güzel sarı ışığımız var. Abajurumuz. Televizyonumuz var. Bu arada alt katta da vardı. Teknolojik aletler konusunda iyi. Evde internet var arkadaşlar. Şöyle güzel, keyifli bir yatak odası daha. Şu balkona bakalım istiyorum. Bu katta da yine hem öne hem arkaya bakan balkon var. Burada artık iyice tepeden bir deniz manzarası bizi karşılıyor. Çalış plajının hepsini görebiliyorsunuz buradan komple. Ve bütün dağlar çok güzel bir şekilde görünüyor. Ve uçsuz bucaksız bir deniz karşılıyor bizi. Burada yine her taraftan merak etmeyin, farklı kişiler kalmak isterse eğer, arkadaş grubunuza gelmek isterseniz her oda için bol bol dolap bulunuyor. Her yerde bir sürü çekmece mevcut. Yine tuvaletimiz her katta var. Burada da güzel bir tuvalet var. Yine güzel bir aynamız var. Şurada merdivenli olan bir yer var. Orası adanın yolu. Burada şu tarafta bir restoran var ve adanın geri kalanını buradan dolaşabiliyorsunuz. Burası hemen sahil. Zaten gördüğünüz gibi. Sessiz, sakin. Evet, evin en alt katına geliyoruz şu an.
Bahçeli ve geniş tavanlı alt katımız. Yine televizyonumuz var burada ve üstelik daha büyük ve keyifli. Hoparlör var bu arada, evin her yerinde bağlı, her katta. Burada bir tane kış için yapmışlar herhalde. Keyif köşesi var, şöminemizle birlikte takılabileceğiniz bir köşe. Yine her tarafta güzel ışıklandırmalar var. Buradan direkt bahçeye çıkabiliyorsunuz. Klima var, fan var, her şey var Fethiye'de sıcak olduğu için. Her şeyi, bakın şurada da vantilatör var. Bol bol yani üşüdüğünüzde, terlediğinizde her şekilde evde keyif yapabileceğiniz bütün ekipmanlar var. Burada bir tane yatak odası var yine. Şöyle ışıkları açalım, burası bayağı karanlıkta kalıyor. Yine her kata özel tuvaletimiz mevcut. Burada da geniş geniş. Bu arada evin çoğu yeri taş. Özellikle alt kat. O yüzden mesela bu kat çok serin yani. Değil mi? Bayağı serin katlar var evde. Ona göre tasarlamışlar. Gördüğünüz gibi her yer mermer taş. Burada bir tane yine makyaj yapabileceğiniz bir alan var. İki kişilik de ayrı ayrı tek tek yataklar var. Yani isterseniz belki birleştirebilirsiniz de. Burada da dolaplar var yine kocaman. Keyifli bir ev. Yani biz çok keyif aldık. Biz iki kişi kaldık ama burada dediğim gibi 6 kişi kalabiliyorsunuz. Hemen bir bahçeyi de göstermek istiyorum size. Bir de böyle evin çok açıklık kısmı var. Yani çok keyifli, böyle çok ferah. Meydanı var ya evin. Baksanıza şuraya oturup televizyon, gerçi burada da televizyon izlenir mi bilemiyorum ama bu manzarada. Burası da evimizin havuz keyfisi bölümü. Yine konuşamadım ama sıkıntı yok. Havuz başımız. Her köşesi ayrı ya gerçekten. Şurada bir tane keyif köşemiz var bizim. Böyle denize sıfır, böyle ayaklarımızı uzatıyormuş hissi veren. Şöyle hemen deniz. Burada oturup keyif yapın.
Bu arada denize girmek isteyen buradan merdivenlerden inip girebilir.
Ha evet aynen. Bunu da göstereyim buradan. Hemen denizi gösteriyoruz şimdi. Bakın şurada da ayrı bir bölüm var yani. Burası da çok keyifli.
Buradan böyle denize inebiliyorsunuz hemen. Şemsiyeler de var. Havuza gece gündüz girebiliyorsunuz. Bu zaten sizin kendinize ait havuzunuz. Bu arada bir tane görevli bir kişi var. O havuzu ilaçlıyor. Size de bilgi veriyor bununla ilgili. Temiz bir şekilde bir şeye ihtiyacınız olduğunda da bu arada yardımcı oluyorlar. Her evle ilgilenen kişiler var. Havuzun derinliği yani bizim boyumuzu geçmiyor. Yaklaşık olarak kaçtır sence aşkım?
1 metre.
Bir metre değildir ya. Benim buralarıma falan geliyor.
Yani 1 metreden başlıyor, 1,5 metreye doğru gidiyor.
Yani yaklaşık olarak aynen o civarda bir şey. Hani böyle aşırı derin bir havuz değil ama küçük bir havuz da değil. Şurada yine keyifli bir köşe bulunmakta. Biz burada hatta dün mangal yaktık. Tam bir mangal köşesi. Gölge alıyor gün boyunca. Evet. Diyeceksiniz ki bu evin adı ne? Nasıl bulabiliriz? Villasepeti.com'dan girip burayı bırakacağım zaten. Linkini de aşağı yazacağım videonun. Aşağı derken aşağı yazacağım videonun. Oradan da tıklayarak ulaşabilirsiniz. Kaldığımız ev Villa Mayıs. Gerçekten Mayıs ayında bize romantik anlar yaşattı bu ev. Villa Sepeti'nden Villa Mayıs dediğinizde bu kaldığımız eve ulaşabilirsiniz. Bu bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.